Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. İkinci Sneak Peek videomuzla beraberiz. İkinci Sneak Peek bölümünde yeni karakter R T'yi sizlerle birlikte tanıyacağız. Detaylarına bakacağız. Onun dışında da yeni Brawl Pass'i sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak isterseniz on yedinci sezona bakalım. Merkezde Gizem isimli yeni bir sezonumuz şu anda var. Birinci aşamada görmüş olduğunuz gibi El Primo var. Her zamanki gibi kostümle birlikte başlıyoruz. onuncu aşamada rozet paketimiz var yine Brawl Pass yolunda. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleteceğim. Evet, yeni spreyimiz bu şekilde yirminci aşamadaki. otuzuncu aşamada artık yeni karakterimiz R T'ye bu şekilde ulaşabiliyoruz ve tabii ki rozetleri gelmeye başlıyor. Rozetlerini de en son yine sizlere zaten toplamda hepsini aynı yerde göstereceğim. Yeni spreyimiz var. kırk üçüncü aşamada devam ediyoruz. Evet, R T'nin rozetleri gelmeye devam ediyor ve kostümünün rozetleri başladı şu anda. Kostümünün rozetlerini görüyorsunuz. Yine bir sürü farklı rozeti var. Krediler, altınlar, güç puanları hepsi var. Ve son aşamada da kızıl R T kostümü var. Şimdi isterseniz karakteri sizlerle birlikte inceleyelim. Star Park'ta yolunu mu kaybettin? Sakın korkma, R T seni izliyor. Yok demek istediğim seni kolluyor. Kesin hiç endişen olmasın. Bu güvenlik kamerası muhabbeti vardı, bütün kameralara ulaşma. Ona yönelik bir açıklama yapmışlar gibi duruyor. Ko-, karakterin dış görünüşü bu şekilde. Şöyle isterseniz hızlıdan kostümlerine de bakalım. E, kostümünün dış görünüşü, oha, kafa nereye gitti? Evet, geri geldi. Kostümünün görünüşü bu şekilde ve diğer kostümü de yirmi dokuz elmaslık devriye memuru R T kostümü. Bunun da dış görünüşü bu şekilde. Şöyle bir isterseniz karakterin savaşçı istatistiklerine de sizlerle birlikte bakalım. yedi bin iki yüz sağlığı var. Hareket hızı normal. Düz saldırısının ismi Elim Sende. R T tek bir mermi fırlatır ve bu merminin isabet ettiği savaşçı işaretlenir. İşaretlenen hedef her hasar aldığında işaretin süresi azalır ama hedef ek hasar görür. Normal hasarı bin beş yüz, menzili çok uzun, doldurma hızı da normal. Süperi saklambaç. R T ikiye ayrılır ve bacakları geride kalır. Hem R T hem de bacakları düşmanları işaretleyen kısa mesafeli ve güçlü bir saldırı kazanır. İkiye ayrılan R T daha hızlı hareket eder. İkiye ayrılmış halinin özellikleri de var. Ona da bir bakalım. Saldırısı statik saldırı. R T ve bacakları güçlü bir sinyal yayar ve etraftaki tüm hedeflere hasar verir. Bu hasar da bin sekiz yüz altmış menzili. Kısa, doldurma hızı normal. Süperi ise radar dalgaları. R T anında bacaklarına ışınlanır ve tekrar bir bütün haline gelerek bin puan iyileşir. Yani ayrıldıktan sonra tekrar birleşmek istiyorsanız ultiye basmanız yeterli oluyor. Şimdi şöyle düz haliyle bir denemek istiyorum. Kostümlerine de tabii ki birazdan bakacağız. Hepsine bakacağız arkadaşlar. O konuda şüpheniz olmasın. Şimdi düz vuruşuna bir seriden bakalım. Şöyle uzun menzilli bir düz vuruşu var. Şöyle bir vurduğunuz zaman da görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz hasar verdim ve kafasında bir işaret çıktı. Şimdi vurmayacağım.
Bunun belli bir süresi var arkadaşlar. Bu süre bittiği zaman bakın görmüş olduğunuz gibi gitmiş oldu. Şu anda bin beş yüz hasar verdim. Tekrar vurduğumda ise üç bin iki katı hasar veriyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Az önce işaret birazcık fazla durdu. Bunun sebebi ise birinci yıldız gücü oluşturan işaret üç saniye daha kalıcı olur. Birinci yıldız gücü bu şekilde karakterin. Şimdi ikinci yıldız gücünü aldım. İkinci yıldız gücünü aldıktan sonra kaybolma süresine tekrardan bakalım. Yani yine gayet fazla bu arada. Yani üç saniye artmış haline göre bu da gayet iş görebilecek durumda. Şimdi ikinci yıldız gücünü aldım. İkinci yıldız gücünü sizlere anlatayım. Şöyle bir ulti doldurmam lazım. Evet, ultimi bıraktığım zaman şurada bir robotumuza gidelim. Robot bize dört yüz hasar veriyor arkadaşlar. İkinci yıldız gücü ise R T bacakları ayrı haldeyken yüzde yirmi daha az hasar alır. Şimdi birinci yıldız gücünü tekrar aldım. Bacağımı bırakıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tabii ki matematiksel olarak beş yüz hasar vermesi gerekiyor. İkinci yıldız gücünü aldığınızda yüzde yirmi azalıyor ve dört yüz hasar almış oluyorsunuz. Tabii ki bu birazcık küçük bir hesap. Yani daha yüksek hasarlarda daha, yani yüzde yirmi gerçekten güzel bir oran. Gelelim karakterin birinci aksesuarına. Yoğun frekans isimli bir aksesuarı var. Bölünen R T bacaklarına bir sinyal göndererek arada kalan savaşçılara beş yüz boyunca hasar verir. Arada kalan bütün savaşçıların hepsine beş yüz hasar veriyor ve onları yavaşlatıyor. Şimdi bunu gösterebilmek için de tabii ki karakterimizin yine bir ultisini doldurmamız lazım. Şimdi size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şuraya kurarsam eğer, evet bunu gösterebilirim. Şimdi buradan aksesuara bastığım zaman hop aradaki karakteri görmüş olduğunuz gibi bir tane hani hem yavaşlattım hem de beş yüz hasar verdim. Bu arada yanlış yere kurdum. Yani doğru yere kurmuşum gibi söyledim ama olmadı. Şimdi şöyle tekrardan bir birleştik. Tekrardan bir ultimi de alacağım hatta. Şöyle ver ultimi bana. Şimdi ultimi eğer ben buraya bırakırsam ve şöyle yukarıya doğru gidip burada basarsam aradaki bütün karakterleri bu şekilde vurmuş oluyorum. Hem de yavaşlatmış oluyorum. Yani nerede olduğunuza bağlı. Bacağınıza doğru bir e, mermi yolluyorsunuz diyeyim. Bak buradan attım. Mesela iki tanesine vurdum. Bu şekilde hem hasar verdim hem de yavaşlattım. Karakterin ikinci aksesuarda büyük darbe, üzerinde işaret olan tüm rakip savaşçılara anında hasar verir diyor. Hemen şimdi bunu da bir göstereyim. Şimdi şöyle şuradaki dört savaşçıya serisinden bir vurmak istiyorum. Mermim de olsun. Vurduktan sonra aksesuara basıyorum. Bastığım gibi de görmüş olduğunuz gibi hepsi bin beş yüz hasar aldı. Ne kadar kişi işaretliyse hepsi hasar alıyor. Karakterde son olarak şu ultisinin vuruş şeklinde bir da-, daha güzel bir şekilde göstereyim. Düz vuruşu attığım zaman bayağı bildiğiniz bakın Jackie'nin alanı bu ya. Jackie gibi vuruyorsunuz. Hani orada bu arada bütün savaşçıları da işaretlemişti. Yani işaret de vermiş olsunuz. Bakın tekrardan vuracağım. Bakın bütün savaşçılar şu anda işaretli. Tekrardan vurduğumda hepsinin daha fazla hasar almasına sebep oluyorum. Bu arada büyük robottakini de Hani böyle hani sürekli vurabilirsiniz. Bakın üç bin üç yüz altmış vurdum. Hala işaret devam ediyor. Çünkü yeni vurdum. Bir daha vuruyorum. Tekrar üç bin üç yüz altmış. Yani bu şekilde sınırsız, hani işareti kaldırmadan fazla fazla hasar verebiliyorum. Karakterin özellikleri bu şekilde. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi geleceğiz kostümlerine. Kostümlerini ben de denemek istiyorum. Dış görünüşüne zaten bakmıştık. Şöyle bir de vuruşuna bakalım. Evet, şöyle bir düz vuruşuna bakacağım. Düz vuruşumuz tabii ki değişti. İşaret çok güzel oldu. Oo. İşareti beğendim. Karakterin ultisini zaten Brawl Talk'ta görmüştük. Hani ürkünç bir havası vardı bakın. Uf. Of, ultisi gerçekten hani vuruş olarak harbi çok güzel. Şöyle hop ultiye bastığım zaman da oraya ışınlanabiliyorum. sekiz bitin hani aksesuarı gibi karakterde özellikler bitmiyor. İkinci kostümümüz devriye memuru R T. Şöyle dış görünüşünü hızlı göstereceğim. Zaten az önce göstermiştim. Bu kostümde yine yirmi dokuz elmasa oyuna eklenecek. Bunu da isterseniz sizlerle birlikte serisinden düz vuruşuna ve süper saldırısına bakalım. Evet. Ee, değişmedi sanki ya. Hani renk olarak bir tık daha açıldı gibi hissediyorum şu an ama ultiyi bırakacağım. Ya renk değişimi oldu birazcık ve dış görünüş değişti. Ya zaten kostüm yirmi dokuz elmaslık. Ben niye bu kadar takıldım ki buna? Normal yani yirmi dokuz elmas için zaten oluru bu gibi. Son olarak karakterin size rozetlerini göstermek istiyorum. Şöyle bir isterseniz onlardan da birkaç tanesine bakalım. Bak şu farklı olana bakalım mesela. Evet, bu şekilde bir rozeti varmış. Bir de diğer özel rozetine baksak o da şu muhtemelen. Evet, burada da bir ikiye ayrılıyor. Karakterin bu arada sesini de duyuyoruz. Şöyle bir de klasik olanlara bakalım birazcık. Şöyle bir ağlama nerede? İkinci şeyin ağlaması heh, burada mesela. Evet, böyle bir ağlaması var. Geri kalan rozetler de bu şekilde, bütün rozetlerini burada güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Son olarak da şunu basmak istiyorum. Hareketsizi de varmış bak, onu da arada yakalamış olduk. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.